İstanbul'da yaşayanların sohbetleri sık sık dedelerinin kulaklarını çınlatarak bölünür. Belki siz de yaptınız. Mecidiyeköy uzak diye arsa almayan mı dersiniz? Levent'i değersiz gören mi ararsınız? Örnekler saymakla bitmez geçmişe dair. Hüsamettin Sevimli Kurt da yıllar önce iki kamyonunu sattı ve üzerindeki arsayla birlikte yer altındaki tarihi sarnıcın da sahibi oldu. İşte o sarnıç şimdi satılık. Tam kırk milyon liraya.
O zaman büyük umutlarla aldım.
Sarnıcı kaça satıyorsunuz?
kırk milyona satıyoruz. Telefonlarımız zaten kilitlenmiş durumda.
Taşı toprağı altın İstanbul sonunda bunu da gördü. Tarihi bir sarnıç üzerindeki beş yüz yirmi metrekarelik araziyle birlikte satışa çıkarıldı.
Ben size kırk milyon liranız olsa ne alırsınız diye sorsam herhalde birçoğunuzun aklına ev, yat, kat, araba gelir. Ama bulunduğumuz sarnıç tam kırk milyon liraya satışa çıkarıldı. Evet, kırk milyona bir sarnıçtan bahsediyoruz. Burada çok gizemli bir atmosfer var. İşlemeleri, duvar taşları ve görüntü son derece gizemli, son derece sessiz ve burayı alabilmek için çok sayıda kişi başvuru yapmış durumda.
İnanılmaz derecede çok fazla meraklısı var. Türk müşterilerimizin yanı sıra yabancılardan da çok fazla talep alıyoruz. Telefonlarımız zaten kilitlenmiş durumda.
Tarihi Yarımada'da aslında böyle çok sayıda sarnıç var.
İki tane halk otobüsüm vardı. Bir miktar para üstüne verdim. Büyük umutlarla aldım. Maalesef yapamadım.
Fatih Zeyrek'teki bu yapıda yıllarca dizilere ev sahipliği yaptı. Ancak sahibi bakımı çok masraflı olduğu için işlemeler, taşlar ve sütunlarıyla dikkat çeken bu yatırımını nakde çevirmeye karar verdi.
Burası adeta tarih kokuyor. Her yerde muhteşem bir görüntü var ve aslında bu görüntü ne demek istediğimizi çok net şekilde gözler önüne seriyor. Tabii zamanla yakılan ateşlerden dolayı zarar gören noktalar var ama buraya sahip olacak kişinin aldıktan sonra mutlaka ama mutlaka burayı koruma altına alması gerekiyor.
Büyük ihtimalle bir Türk'e vermeyi düşünüyoruz. Türk milletinin tarihidir bu. Yabancıya vermeyi düşünmüyoruz.